Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızda. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oynayacağız? Wall of Insanity oynayacağız. Ee, inşallah beğenirsiniz. Şöyle bir gideyim. Yani polis operasyonu diyelim. Bak dirilmi korkar.
Found a body in the basement. It's an officer from the first group.
Bizimkilerden biri gebermişti.
Do not copy. I can't hear you. Repeat.
Oğlum bizim tipimiz ne şeymiş lan. Burada. Ananı sikeyim. Aha o bu ne? Heh. Ananı s- hoş. Oros. Ay. Yüz. İyi bende. İğrenç şeyler. Ya bak. Hoş. Aman ne. <laughs> Geberdi. Piç. Hoş. Aman ne. Hoş. Gel bana avradını. Bak senin de amını koruma piç. Wow! Yala. İğrenç ya. Ey. Şimdi bir şey çıkarsa var ya bir korkarım öyle bir. Ananı ananı hoş.